Kayıt başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Anlam anlamayın. Ama Minecraft oynamıyoruz işte. Ne nasıl yapılır videolarımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bilgisayarda sesim çıkmadığı için mikrofonum da var ama mikrofonumu algılayamıyor. Lütfen yardım edin. Bu sorunu çöz, çözmeme yardım edin. Yorumlarda yazarsın. Lütfen yazın. Ve lütfen bu videoyu, videoyu izleyin. Ne nasıl yapılır ikinci bölüm. Şimdi Android'de nasıl ekran kaydı kaydı yapılır onu öğreteceğim. <clears throat> Google Play Store nerede lan? Play Store'a giriyoruz. Siz girersiniz hemen iki dakika. Siz biliyorsanız ben unutuyorum ikide bir yerine. Bu. Ha, bir sayfa daha geri vardı şurası. Unutmuşum ya. Ve Mobizen'in nasıl bilgisayara bağlandığını onu da bilmiyorum. Hmm, değil. Burada hemen şuraya Mobizen yazıyoruz. Ben yazdım. Size tekrar göstereyim. Aynen böyle. Aynen böyle. Böyle. Then your Android diyoruz. Bu. Bunu yüklüyoruz. Ben sizin için tekrar yük, yüklemeyi kaldırıp tekrar yüklesem şimdi video durar. O yüzden yapmıyorum. Bunu yüklüyoruz işte. Yükleniyor bu. Geliyor ama bitmedi. Olmayacak. Çünkü plugin Samsung ve sence hangisi? Sizce hangisini indireceğiz? Tabii ki bunu indireceğiz. Gösteriyorum. iki nokta sıfır. Bilgisayara bağlanıyor. Her şeye bağlanıyor. Ekran görüntüsü alıyor ama ben bulamadım. Benim bilgisayarımda da var. Evet. Yüklüyorsunuz bunu. Hemen tek kal. Şöyle bir şey yazıyor. Sonra çıkıyorsunuz ama bunun için Google hesabınızın olması gerekiyor. Şu an ben Big Dig oynuyorum. Bilgisayarda Technic Launcher'ımdan Hexxit oynadım daha demin. Ondan önce de Survival oynadım. Hobbitlerin maceralarını biliyorsunuzdur. Onun save dosyasını indirdim. Ondan oynuyordum Survival'ımı. Bunu indiriyorsunuz işte Google hesabınızda giriş yapıyorsunuz Mobizen'e. Şöyle. Ben yaptım ama bakın benim Google hesabım burada. Altındaki, bunun altındaki işte. Şu. Email yazıyor. Gmail. Ve anlatacaklarım bu kadardır. Hoşçakalın.